Venüs on ikinci evde. Bu olumsuz evde Venüs pek parlak konumda değildir. Kişinin alt tabakadan kişilerle ilişkiye girmesine neden olur. Ekseriya engelleri, onur vermeyen işlerle meşgul olmayı veya yasak aşk ilişkilerini gösterir. Bu evdeki Venüs, Mars ile zararlı görünüm yapıyorsa evlilik bozulmasını, ayrılmayı ve bunların nedenlerinin de skandallar olacağını işaret eder. Bu konum sağlık açısından olumsuzdur. Venüs karakterindeki hastalıkların bulaşması tehlikesini gösterir.